Bismillahirrahmanirrahim. Ve şeyatine külle bennâ'in ve gavvâs ve âkharîne mukarranîne fil esfâd. Sadakallahul azim. Sad suresi 37-38. Ayetlerde. Cenab-ı Hak diyor ki, her bina yapan ve dalgıçlık eden şeytanları, cinleri de ve zarar vermemeleri için zincirlerle birbirine bağlı olan diğerlerini de ona boyun eğdirdik. Mukarranine fil esfat, zincirlerle birbirine bağlı olanlar mealindeki ayetiyle diyor ki, yerin insandan sonra zişur, şuur sahibi olarak en mühim sekenesi, sakinleri olan cin ve insana hizmetkar olabilirler. Onlarla temas edebilirler. Şeytanlar da düşmanlığa bırakmaya mecbur olup ister istemez hizmet edebilirler. Yani cinler insanlara hizmet edebilirlermiş. Cenab-ı Hakk'ın evamirine, emirlerine musahhar olan, emirlerine itaat eden bir abdine, kuluna onları musahhar etmiştir. Hazreti Süleyman Aleyhisselam kastediliyor. Bu ayetler onu anlatıyor. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a verilen zenginlikleri, ihtişamı anlatıyor. Cenab-ı Hak manen şu ayetin lisanı remziyle, işaretiyle der ki, ey insan, bana itaat eden bir abdime, kuluma cin ve şeytanları ve şerirlerini, şerli olanlarını itaat ettiriyorum. Sen de benim emrime musahhar olsan çok mevcudat, varlıklar, hatta cin ve şeytan dahi sana musahhar olabilirler. Bu ayetler gösteriyor ki Hz. Süleyman Aleyhisselam cinleri kullanmış, şeytanları kullanmış. Yani şeytan derken cinin kötülerini kastediyor. Kullanmış, denizlerden zümrütler çıkartmış, hazineler çıkarttırmış ve hatta Mescid-i Aksa'nın inşaatında kullanmış onları. Eski kitaplarda bunlar tabi hikaye masal gibi anlatılıyor ama piramitlerin yapımı da cinlerin kullanıldığı, böyle ihtişamlı binalarda cinlerin kullanıldığı, hatta savaşlarda, ordularda kullanıldıklarıyla ilgili metinler var. Bunlar olmuş olabilir. Günümüzdeki duyuyoruz. Doğru mu değil mi tabii tam bilmiyorum. Ama okumuştum onunla ilgili de. Rusya özellikle bu konuda çalışma yapıyor. Yani cinlerle temas kurup onları kullanabilme şeklinde birimleri olduğunu okumuştum bir keresinde. Büyük devletler bunu da yapabilir yani. Büyük devletlerin böyle gizli çalışmaları var. Cinlerle irtibat kurup onlardan istifade edebilir. Madenlerde çalıştırabilirler. Ajanlıkta çalıştırabilirler, kullanabilirler. Ayet bunun açık olduğunu bize söylüyor. Sadece eskide Süleyman Aleyhisselam'a mahsus değil bu. Yapanlar var yani, kullananlar varmış. Günümüzde de yapılabilir.
Bazı evliya menkıbelerinde de var böyle şeyler. İşte cinlerle temas kurmuş. Tabi cinlerin iyileriyle temas kurmuş. Onlar istediklerini getirten, götürten, yaptıranlar olduğu kitaplarda var. Yani bunlar bazı insanlar tarafından masal, hikaye diye aşağılanıyor ama doğru değil. Var mıdır? Vardır. Ha, herkes yapabilir mi? Tamam, herkes yapamaz. Onun da bir ilmi vardır mutlaka. Ama bu konuda eski zamanda insanların kullandığı bir gerçek ve Rusya'nın da belki Amerika'da böyle birimler bu konuda çalışıyorlar. Yapılabilir. Çünkü ayet bunun olabileceğini söylüyor. Cinleri insanoğlu istediği gibi kullanabilir. Allah ona musahhar edebilir. Hazreti Süleyman'a yapmış. Cenab-ı Hak her şeyin hayırlısını versin. Amin.